Öncelikle hepinize selamlar arkadaşlar. Yaklaşık 15 gündür artık videolara ara verdim. Yani bu kanala bundan sonra artık oyun videosu atmayacağım. Artık ne videosu atacağımı da bilmiyorum ama ben hayatımda bazı değişiklikler yaptım. Tabii insan neden böyle kamera karşısına çıkıp bunları söylüyor bilmiyorum. Belki bir şeylere, bir yerlere haykırmak istiyor olabilir insan. Aranızda illa sizin de vardır. Yani şu anda spora başladım. Hayatımda bazı şeyleri değiştirmeye çalışıyorum. Bu videoyu günlük gibi de tutabilirim. Yani kimsenin izlemesine gerek de yok. Belki birilerine ulaşır. Onlara da belki bir motivasyon kaynağı olur. LoL oynuyordum. Başka oyunlar oynamaya çalışıyordum. Ya da hayatımda başka bir şeyleri bulmaya çalışıyordum. Yaşam enerjimi tamamen oyunlara aktarıyordum arkadaşlar. Yani bir insanın yaşam enerjisini tamamen oyunlara aktarmak anca oyun oynayan bir insanın anlayacağı bir şeydi. Sabah kalkıyorsun, elini yüzünü yıkıyorsun, belki yıkamıyorsun, kahvaltı ediyorsun, belki etmiyorsun, bilgisayarın başına oturuyorsun ve LoL oynuyorsun. Ya da herhangi bir oyununu oynuyor da olabilirsin. Vücudun bu dünyadaki seni ayağa tutan tek şey bedenin ve sen bunu bok gibi kullanıyorsun. Hiçbir zaman iyi bir görüntü elde etmeye çalışmayacaksın. Hayattaki kaiden sadece gününü geçirip yaşamak. Yani içindeki o tembel canavarı sadece tembelliğini ön planda tutuyorsun ve o canavar her zaman içinde uyuyacak bir yerlerde ta ki sen ölüp toprak olunca o da kaybolacak. Ve bazı insanlar var. Bu içindeki canavarı bir şekilde görüyorlar. Bazen aynada, bazen birisinin verdiği bir acıyla ya da ne bileyim artık bir şeylerin değişmesinin gerektiğini anladığın an oluyor yani. Çünkü sen bir erkeksin ve bir şeyler yapman gerekiyor. Yani düşünsene, yaşayıp ölmek mi hayat? Hiçbir şeye bir imza bırakmamak, bir iz bırakmamak. Bu mu hayat? O yüzden yani bu videoyu söyleyeceğim şey, oyunları bırakın. Kendinizi spora adayın. Hareket edin. Kaslarınızı hissedin.
Yani ben oyun oynadığım zaman aklıma gelen tek şey şuydu: yanımda birisi olsun ya da bir şey olsun, bir kız olsun, biri olsun. Ben sadece onunla yaşayayım, onunla beraber olayım, onunla beraber bir hayatta kalayım. Ama bu yok arkadaşlar. İnsanlar özgür iradelerinin esiridir. Anlatabiliyor muyum? Her zaman bir şeyi yapmak istersin. İnsanlar limitleri olan varlıklar ama istedikleri şey hiçbir zaman limitlerin içinde olmuyor ve kendi yapamadığın bir şeyi başkası yaptığı zaman, başkası başardığı zaman ona hiçbir zaman destek olmuyorsun ki ben de böyle bir insandım. Biri ne bileyim daha iyi oynuyor benden. Ben derdim ki ona, "Aa, bu adamdan ben daha iyi oynarım." Ama böyle bir şey yok. Biri artık LoL'ü para kazanma haline getirmiş. Adam artık e-spor oynuyor ve o adam gibi olmak istiyorsun. O adam gibi hiçbir zaman olamayacaksın. Ya da ne bileyim yapamayacaksın ama yapabileceğim tek şey var. Bundan eminim. Çok güzel bir vücut inşa edebileceğim. Ve bunu bilgisayarın başında oturarak yapmayacağım. Çalışacağım. Kendim kazanacağım. Kendim yapacağım. Kendim başaracağım. Belki bu videoyu son atışım bu kanala. Ama inanıyorum bir gün savaşanlar galip gelecek. Ve oturanlar keşkelerle yaşayacak arkadaşlar.